Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. on birinci sınıf biyoloji dersimize başlıyoruz ve hemen soralım hocamıza neler öğreneceğiz.
Beynin kısımlarına geçiyoruz artık. Ön beyin, uç beyin, ara beyin nedir? Bunların görevleri neler? Bunları konuşacağız. Şimdi öncelikli olarak bir şekil irdeleyelim birlikte Vural Hocam.
Hı hı.
Arkasından ufak ufak ön beynin, uç beynin ve ara beynin tanımlarını yapalım ve görevlerini konuşalım. Ee, beyin enine kesiti var şu an karşımızda ve şekil soruları karşımıza genellikle çıkar.
Hı hı.
Ne neresidir, neyin görevi nedir diye soracaklar bize. Ön beyin dediğimiz kısım beynin genellikle diğer kısımlarının tamamını üstten örten yapıdır. Şu gördüğümüz kocaman yere biz ne diyoruz?
Hı hı.
Ön beyin diyoruz. Ön beyni de kendi içerisinde zaten uç beyin ve ara beyin diye birazdan gruplandıracağız.
Hı hı.
Bunun dışında e, biz uç beyni görev olarak konuşurken ara beyni kendi içerisinde talamus, hipotalamus diye ayıracağız ve bir de şu an burada gözükmeyen epitalamusumuz var.
Hı hı.
Talamus şu bölgede yer alacak. Hipotalamus hemen onun bir altında. Şurada da şu bölgede de epitalamusumuz yer alacak. Hemen hipotalamusun altında önemli bir bezimiz var. Bu bez bizim için hipofiz bezi. İleride endokrin sistemi anlatırken hipofiz bezinden bolca bahsedeceğiz. Burada yerini de görmüş olalım. Hipotalamusla birlikte çalışacak. Bu kısım bizim için ön beyin olmuş oldu. Arka beyine baktığımızda birazcık daha ense kökümüze yakın yerde konumlanmış olacak. Arka beyinde bu bölgede pons, bir diğer ismiyle varoli köprümüz yer alacak. Şurası bizim için beyincik olarak ifade edilecek ki diğer bir ismi hayat ağacı olacak. Hemen bir altta ise omurilik soğanımız yer alacak.
Hı hı.
Buna da hayat düğümü diyeceğiz ileride tekrardan. Orta beynimiz var. İlerleyen derslerde anlatacağımız. Bu da şu bölgede yer almış olacak. Evet, şekili öğrenmek hemen gerçekleşebilecek bir şey değil. Ama ne yapabiliriz? Bir tane çıktı alıp ders çalışırken mutlaka masa başında böyle başımızı kaldırıp bakarak kodlamalarımızı yapabiliriz.
Ben hemen bir şey soracağım.
Hı hı.
Yüzümüz ne tarafta?
Yüzümüz bu tarafta.
Cehaletimin kusuruna bakmayın.
Estağfurullah. Yani şöyle, siz şu an yan bakıyorsunuz buna.
Tamamdır.
Yani burası yüzün, yüzünüz olmuş oluyor. Şöyle, burası başımızın ön tarafı, burası başımızın arka tarafı.
Yani şöyleyim ben şu anda. Öyle.
Aynen öyle hocam. Çünkü beyinciğiniz arka tarafta kalıyor. Ee,
Tahmin ettim ama nedense hipotalamus beni şaşırttı. Ben hipotalamusu kafamızın arka tarafında diye düşünürdüm hep. Öyle bir şey var benim zihnimde.
hmm, ön beyinde ya, ön beyinde olduğundan dolayı aslında birazcık daha şöyle düşünebiliriz.
Anladım.
Gözün hizasında orta kısma yakın bir yerde diyebiliriz.
Anladım.
O zaman ön beynin önce e, genel ifadelerini kullanalım. Zaten ön beyinle ilgili bizim karşımıza en çok uç beyin sorusu gelecek. Hemen bir bakalım ön beyin dediğimiz şey nedir? İnsan beyninin en büyük kısmıdır ve diğer kısımları üstten örter, şekil üzerinde gö- gördük. Ön beyin, uç beyin ve ara beyin olmak üzere iki kısımdan oluşur. Uç beyin, beyin yarımkürelerinden, yani sağ ve sol beyin yarımkürelerinden oluşacak.
Ara beynimiz ise talamus, hipotalamus ve e, epitalamus dediğimiz üç farklı kısımdan oluşmuş olacak. O zaman e, ilk olarak uç beyin ile başlayalım. Uç beyin sağ ve sol olmak üzere iki yarım kürenin bir araya gelmesiyle oluşur. Bu sağ ve sol dediğimiz iki yarım küre birbirine iki farklı yapıyla bağlıdır. Bu yapılardan üstte nasırlı cisim yer alır, altta ise beyin üçgeni yer alır. Boşluk doldurma sorularında karşımıza gelebilir. Beyin yarım kürelerini enine yaran bir yarık vardır. Şimdi birazdan şekil üzerinden konuşacağız.
Hı hı. Şöyle.
Bu yarığa da Rolando yarığı ismini vereceğiz. Hemen bakalım hocam şeklimize bakın. Burası beynimizin yine arka tarafı, burası ön tarafı.
Hı hı.
Yani bana bakmıyorsunuz da zıttı yöne bakıyorsunuz.
Hı hı.
Harikasınız. Şimdi burada tam da şöyle ortadan beynimizi yaran ana bir yarık var. Bu yarığa ne diyormuşuz biz? Rolando yarığı ismini veriyormuşuz. Evet, beyin yarım kürelerini inceleyeceğiz ve beyin yarım kürelerinden bir enine kesit alacağız. Ee, şu an okullar faaliyet gösteriyor olsaydı muhtemelen biyoloji öğretmenlerimiz laboratuvar ortamlarında bir e, diseksiyon örneği yaparlardı ve orada bir beyin incelemesi yaparlardı. Kestiğimizde biz beynin dış kısmına nazaran iç kısmının daha açık renkte olduğunu görürüz. Ve beynin dışı ekruya benzer bir renktir. Biz o ekruya benzer renge boz madde diyoruz. Kestiğimizde içeride gördüğümüz daha yağsı tabakaya da ak madde diyoruz. Neden beynin dışında daha koyu bir renk varken içinde daha açık bir renk var sorusu karşımıza gelirse de diyeceğiz ki dış kısmında nöronların dendritleri var.
Hı hı.
Dendrit iletiyi alan yapılardı. İçeride ise aksonlar var ve aksonların etrafında ne bulunurdu?
Hmm. Miyelin kılıf var.
Harika. Miyelin kılıflar lipoprotein yapıda moleküllerdir, yağ bazlıdır. Haliyle yağ deyince yani hayvansal yağ, evet sarımtırak, beyaza yakın bir renk aklımıza gelir.
Sarımtırak bir renk. Hı hı.
Haliyle içeride daha beyaz bir renk, dışarıda daha koyu bir renk vardır. Kısacası dışta boz, içeride ak madde yer alır diyeceğiz. Biz bu boz maddeye, o dışarıdaki dendritin olduğu tabakaya beyin kabuğu da diyoruz. Şimdi e, tanımı oturtun çünkü ileride beyin kabuğu, beyin kabuğu üzerine sorular geliyor. Ya hocam beyin kabuğu neresiydi? Beyin kabuğu uç beyinde dıştaki koyu renk. Ve uç beyin sorularının tamamı neredeyse beyin kabuğu üzerinden gelir.
Hı hı.
Uç beyin ayrı bir şey, beyin kabuğu ayrı bir şeymiş gibi değerlendirmeyin. Aynı başlık altında baktığınızda soruların tamamını çözebiliyorsunuz. Evet, beyin girinti ve çıkıntılara sahip, değil mi?
Evet.
Olabildiğince girinti çıkıntı özellikle insan beyninde çok fazla. Bu girinti çıkıntının fazla olması aslında yüzey alanını arttıracak bir adaptasyon. Ne kadar çok girinti çıkıntı varsa o kadar çok nöronumuz vardır diyebiliriz. Peki ne kadar çok girinti çıkıntı varsa o kadar çok zekiyiz diyebilir miyiz acaba?
Beyin sadece zekayı kontrol etmiyor. Birçok şeyi kontrol ediyor.
Evet. Evet. Ama şöyle, ilkel canlılarda daha basit bir beyin yapısı var. Biz onlara nazaran daha ciddi girinti çıkıntılara sahibiz.
Ama bizim vücudumuz da çok daha kompleks bir yapıya sahip.
Farklı fonksiyonlara sahip. O zaman göreviyle alakalı, bizim daha kompleks bir canlı olmamızla alakalı.
Hı hı. Evet.
Acaba zeka bu işin e, herhangi bir fizyolojik yönünü etkiliyor mu?
Var olabilir yani. Şöyle olabilir. Beyin sonuçta tüm kompleks yapıyı takip ediyor.
Hı hı.
E, zeka da bunlardan bir tanesi.
Bir tanesi.
Dolayısıyla ama şu şuna çok katılmıyorum.
Hı hı.
Benim beynim atıyorum A şahsından daha girintili çıkıntılı. O zaman ben daha zekiyim.
Evet. Değil.
Sanmıyorum bunu pek.
Genellikle sinaps sayısıyla alakalı bir şey. Ne kadar çok sinaps sayımız varsa e, o kadar çok işlevsel bir beynimiz vardır diyebiliriz aslında.
Hı hı. İletişim hızı olur.
Bununla ilgili bir çalışma yapılmış. Bir e, bilindik bir bilim insanının beyni incelenmiş ve onun sinaptik sayısının bizim sinaptik sayımızdan daha fazla veya normal bir insandan daha fazla olduğu görülmüş. Aslında o sinapsları da ne zaman oluşturuyoruz biz genellikle? sıfır altı yaş, sıfır yedi yaş arasında oluşturuyoruz.
Hı hı.
Yani e, o dönemde ne kadar farklı e, işlevsel özellik kazandırabilirsek beynimize, ne kadar çok sayıda uyaran gönderebilirsek ve uyaranlara karşı olumlu dönütler oluşturabilirsek aslında o işlevselliği o yaşlarda daha ciddi oturtmuş oluyoruz. Evet, beyin yarım küreleri üzerindeki e, biz çıkıntılara girus diyoruz. Girintilere de sulcus ismini veriyoruz. Böyle bir Latince isimlendirme yapılmış. Bu girinti çıkıntılar tamamen beynin yüzey alanını arttırmaya yönelik bir adaptasyondur diyeceğiz. Burada da beynin her yönünden e, kesitleri var. Yani tepeden baktım, sağ ve sol yarım küreyi gördüm. Ortadaki çizgim ve bu sağ sol yarım küreyi birbiriyle bağlayan beyin üçgenim ve nasırlı cismim var. Şuraya baktığımda siz bana bakıyorsunuz şu anda hocam.
Hı hı.
Dıştan bir görüntü söz konusu. Tam da şurada Rolando yarığının olduğunu söylemiştik. Burada ise şu beyni şöyle enine kestim ve içine baktım.
Hı hı.
İçine baktığımda işte kocaman bir ön beyni görüyorum, arkada beyinciği görüyorum, burada varoli köprüsünü görüyorum, burada omurilik soğanını görüyorum, talamusu görüyorum, hipotalamusu görüyorum. Şuna ben e, horozun ibiği diyorum. Bunu horozun kafasına benzetiyorum kodlama yaparken.
Hı.
Hipofiz bezi olarak adlandırıyoruz.
Hipofiz bezi.
Burada ise tepeden kesit.
Tepeden kesit.
Yani şu e, var olan sistemi e, boyuna bir e, bölme işlemine gerçekleştiriyorum ve içine bakıyorum. İçine baktığımızda da şu görüntü aslında e, burada birazcık daha farklı bir hal almış oluyor. Uç beyinle ilgili genellikle bu kısım karşımıza gelecektir.
Peki Rolando yarığı dediğimiz şey beynin alt tarafında mı? Gözükmüyor çünkü burada.
Aslında gözüküyor hocam da şöyle e, beyin yarım küreleri kadar bariz bir çizgi değil o.
Anladım.
Az önceki şekilde de öyleydi ya, hani böyle dalgalı bir çizgi.
İncecik bir şey vardı, evet.
Çünkü şöyle, beynin etrafını saran zarlar var ya, ince zar ister istemez o yarıkları aslında bir arada tutuyor.
Hı hı. Bir gün.
Mesela beyin yarım kürelerinde öyle değil. Beyin yarım kürelerinde ince zarlar ayrı ayrı ama o Rolando yarığını saran zar tek bir zar olarak üstten kaplıyor.
Anladım.
Haliyle o çizgi böyle yarık şeklinde karşımıza çıkmıyor.
Hı hı.
Evet. Beyin yarım kürelerinin her biri birbiriyle zıt göreve sahip. Yani sağ ve sol olmak üzere iki yarım küremiz vardır dedik. Bu sağ ve sol yarım kürelerinin yapmış olduğu işlevler birbiriyle çapraz halde iş görüyor. Örneğin sol yarım küre sağ elin kontrolünü sağlıyor. Yani şu an ben yazı yazarken benim bu eylemi gerçekleştirebilmem için nerenin beni kontrol etmesi lazım?
Sol taraf.
Evet, sol tarafın. Bunun tam tersi, yani sol elin kontrolünü kim sağlayacak? Sağ yarım küre. Konuşma ve yazmamızı sol yarım küre, görme ve hayal yeteneğini sağ yarım küre sağlayacak. Sol yarım kürede bilimsel yetenek, sayısal yetenek, düşünme ve mantık, çözümleme varken sağ yarım kürede müzik yeteneği, sanat yeteneği, yüzlerin ve üç boyutlu şekillerin algılanması, bir yerde görsel zeka diyebiliriz buna, yer alacak ve anlama burada yer almış olacak.
Hı hı.
Peki biz e, bu yarım küreler üzerinden yine zeka e, ile ilgili bir çıkarım yapabilir miyiz? Yani şu yarım kürem çalışıyor, işte ben sağ elle yazıyorum, o zaman benim sol yarım kürem daha çok çalışıyor. Sol yarım kürem daha çok çalışıyorsa ben sayısalcıyım, ben bilimsel yeteneklere örnek veriyorum falan diyemiyoruz. Yani ben sağ elimle yazıyorum evet, ama sağ elin kontrolü sol yarım küredeyken aynı anda yaptığım müziksel bir yeteneği sağ yarım kürem e, kontrol ediyor. Yani burası aktif, burası inaktif değil sağ elle yazıyorum diye. Böyle bir inanış vardır ya, işte hani çocuk solla yazar daha zekidir derler, sağla yazar başka bir şeydir derler.
Hı hı. Hı
Böyle bir şey yok arkadaşlar, bilimsel olarak yok. Ama ne yapabiliriz biz? Az önce söylediğim gibi özellikle küçük yaşlarda veya şu an yetişme çağındasınız, birden fazla ilgi alanıyla birlikte beyninize fazla uyaran gönderip her iki lobunuza da egzersizler yaptırabilirsiniz. Her iki yarım küre yeterli miktarda egzersiz yaptığında hem daha yetenekli bir insan olursunuz, hem de işte hayal gücünüz veya sanatsal anlamda gelişiminiz daha olumlu yönde etkilenmiş olur diyebiliriz. Evet, şimdi gelelim beyin kabuğunun görevine. Yani beyin kabuğu dediğimiz şey aslında neydi? Uç beyindi.
hı. Hı.
Ee, uç beyin iki yarım küreden oluşuyordu. Dış kısımda boz madde vardı ve biz oraya ne demiştik? Beyin kabuğu demiştik. Beyin kabuğunun görevleri neler? Popüler yazılı sorular arasında gelir. Madde madde sıralamanızı ister öğretmeniniz veya çıkarım sorusu sorar bize. Ö S Y M bir güvercin üzerinden soru sormuştu. Birazdan hatırlayacağız. Ne işe yarar beyin kabuğu? İstemli hareketlerin kontrolünü sağlar. Yani siz şu anda böyle durmak istiyorsunuz, değil mi Vural Hocam? Siz istediğin <laughs> öyle de harika, öyle de durabilirsiniz.
Ha, böyle de durabilir, fark etmez. Evet.
Kimin sayesinde? Beyin kabuğunun sayesinde.
Beyin kabuğu.
İstemli hareket dediğimiz hareketi sağlayabilmek için çizgili kaslarımızı çalıştırmamız lazım.
Doğru.
O zaman çizgili kasların kontrolü kimin sayesinde gerçekleşiyor?
Beyin kabuğu.
Beyin kabuğu.
Beş duyu organından gelen uyarıların algılanmasını sağlar. Yani şu an arkadaşlarım bizi görmesi, bizi duyması, söylediğimiz şeyleri anlamlandırması, üzerimizdeki işte tişörtün yazılarını okumaları, renklerini görmeleri, şu an odaya giren kardeşlerinin içeride işte esprisine bir kolonya sıkıp kokusunu algılamaları veya şu an bizi izlerken bir şey yiyorsa arkadaşımız bunun tadının algılanması tamamen uç beynin görevi.
Hmm.
Gördün, duydun, hissettin, kokladın, tattın. Kim söylüyor bize? Uç beyin söylüyor.
Uç beyin.
Peki aynı anda görüp, aynı anda duyup, aynı anda hissedip, aynı anda koklayıp hepsini bir arada yapabiliyoruz ya.
Hı hı.
Hepsinin mesajı aynı anda uç beyine gidiyor ya.
Hı hı.
Uç beyin bunları nasıl karıştırmadan hepsine aynı anda dönüt veriyor?
Bir sürü sinaps var ve ilgili yerlere yönlendiriyordur onları.
İlgili yer dediğimiz o zaman aslında uç beynin içerisinde de bunca işin yapımını daha hızlı hale getiren ve anında dönütlerin e, yapılmasını sağlayan loblar var.
Hı hı. Hı hı.
Parietal lob, temporal lob, frontal lob ve oksipital lob diye e, iki yıldır M E B'in normal kitabında, ders anlatım kitabında bunlar yok. Ama bir söylentiye göre Fen Lisesi kitabında varmış.
Hı hı.
Hatta birkaç arkadaşımız da yazmış, hocam Fen Lisesi kitabına göre de bilgiler söyleseniz diye. E, normal müfredatta kazanımlar doğrultusunda ne varsa biz onu vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Onun dışına çıktığımızda hem ciddi bir kafa karışıklığı oluyor, hem kim neyi eleyecek bilemiyor. Haliyle arkadaşlar e, evet bu loblarda var ama günümüz müfredatında, güncel müfredatında bu yok.
Yok.
Ama şunu bilelim, evet bunca uyaran beyne gönderiliyor. Beyin bunların hiçbirini ertelemeden aynı anda buna dönüt veriyor. Yani demiyor ki ya Nebahat Hoca babasının hayrına ders anlatıyor. Onu sen şimdi duyma, sen yemeğini ye de falan demiyor.
Hı hı.
Bir taraftan duyup bir taraftan yiyip bir taraftan algılayabiliyorsun. Haliyle değerlendirilen ve cevap veren loblar farklı diyebiliriz. Zekaya dayalı tüm olayların kontrolü beyin kabuğunda gerçekleşir. Yani yazı yazmayı öğren, öğreniyorsun, okumayı öğreniyorsun, konuşmayı öğreniyorsun, yeni bir dil öğreniyorsun.
Hı hı.
İstedim, işte İspanyolca kursuna gittim ve kelime öğrenmeye başladım. Ve bunları hafızaya alıyorsun. Hafızaya aldığın şeyi de ihtiyaç duyduğunda kullanıyorsun. Yani bizde ne vardır? Bilinenden bilinmeyene ilkesi vardır beyin işleyişinde. Bir şeyi ilk kez öğrendim. Evet, o ilk kez öğrendiğim bilgiyi genellikle beyin ona benzer bir bilgiyle eşleştirmek ister. Der ki bak şurada şu klasör vardı, bu klasörün içine sen bunu koymuştun. Bu buna çok benziyor. Bununla bunu ilişkilendirebilirsin der. Aslında bu sayede öğrenmeyi kolaylaştırır.
Hı hı.
Hani hep bir örnek anlatılır bununla ilgili. İşte e, çocuk eşek ve at kavramını biliyor. Ve işte annesi ona e, programlar izletirken diyor ki bak işte bu aslan, bu kaplan, bu eşek, bu at. Bir gün çocuk tek başına e, bir safari programı izlerken şey görüyor, zebra görüyor ve annesine sesleniyor. Diyor ki anne koş koş bak ne var diyor. Diyor ki ne oldu hayırdır? Anne diyor ilk kez diyor çizgili eşek gördüm. Şimdi çocuk aslında zebra görüyor ve gördüğü şeyin zebra olduğunu bilmiyor ama ne yapıyor? Yeni öğrendiği bir bilgiyi eski bir bilgiyle bağdaştırmaya çalışıyor. İşte bunların tamamı kimin görevi? Uç beynin.
Hı hı.
Yani beyin kabuğumuzun görevi olmuş olacak. Peki E, beyin kabuğuna baktığımızda biz beyin kabuğunda motorik merkezlerin birbirinden farklı e, alanlara sahip olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi nedir diye bize sorabilirler. Bizim e, beynimizdeki bu bahsettiğimiz lobların ve motorik merkezlerin büyüklüğünün küçüklüğünün birbirinden farklı olması bizim oraya gönderdiğimiz uyaran sayısıyla doğru orantılı. Ne kadar çok uyaran gönderiyorsanız, orada ne kadar çok duyu almacı varsa orası o kadar büyüktür diyebiliriz. Yine gelmiş bir sınav sorusu bu kısımla ilgili. Evet, diyelim ki beyin kabuğum zarar gördü veya beyin kabuğum çıkarıldı. Benim çıkarılmaz da bir deney hayvanının çıkarılabilir.
Hı hı.
Zarar gördüğünde bu saydığımız maddeler üzerinden aslında çıkarımlar yapabiliriz.
Hı hı.
Az önce siz istemiştiniz, böyle oturmuştunuz. Uç beyniniz bunu kontrol etmişti ama şu an uç beyniniz zarar gördü. Siz isterseniz böyle oturabilir misiniz artık?
Felç olurum muhtemelen.
Harikasınız. Kısacası felç, tertemiz bir ifade. Kolunu oynatamazsın, bacağını çekemezsin, vücudunu hareket ettiremezsin. Çizgili kasların artık senin kontrolünde çalışmaz.
Değil.
Çıktı. Peki beş duyu organından gelen ileti vardı. Kokluyordun, duyuyordun, hissediyordun, algılıyordun. Masaya dokunuyorum, soğuk diyorum. Artık bunu diyemeyeceğim.
Hı hı.
Yani bizim için bir yerde sanki yani yaşıyorum, evet. Kalp atıyor, evet. Ama duyularım komple yok oldu. Aslında harika.
Bitkisel hayat mı?
Bitkisel hayat diyebiliriz biz buna. Bunun dışında öğrenmiştim, okumuştum, yazmıştım. Bunları hafızaya almıştım. Yeni bilgiyle eski bilgi arasında bir bağlantı kurmuştum. Bunlar artık tamamen silindi. Yani hafıza diye bir ifade tamamen ortadan kalkmış oluyor ki zaten tertemiz bitkisel, ifade, bitkisel hayat bunun karşılığıdır diyebiliriz.
Kaldırmıyor.
Kim üzerinden örnek vermişler? Kuş üzerinden örnek vermişler hocam. Demişler ki beyin kabuğu zarar gören bir kuş ile ilgili.
Hı hı.
Şunları bileceğiz. Getirdim ben kuşu, güvercini buraya koydum. Ölmediği müddetçe on gün burada durabilir. Hiç kıpırdamadan. Çünkü kıpırdayamaz.
Hı hı.
Çünkü istemli kaslarını hareket ettiremez. üç gün aç bıraktım ama önünde besin var. O besine uzanıp da o besini oradan alacağını ve kendi yaşamsal faaliyetini bu şekilde devam edeceğini bilmiyor. Ama gagasını elimle açar da ağız boşluğuna bir besin bırakırsam onu yutabiliyor. Çünkü yutma bizim için nasıl bir eylem?
Refleks.
Refleks. Normal şartlarda arkasından itmezsem kesinlikle hareket etmez veya havaya atmazsam uçmaz. Ama havaya attığımda mecburen refleks gereği kanat çırpar.
Ama o da çizgili kas gerektirmiyor mu?
Çizgili kas gerektiriyor ama şöyle birçok çizgili kasın çalışabilmesi de yine reflekse dayalı.
Reflekse bağlı.
Evet, yine refleks diyoruz.
Hmm.
Ee, sorusu var, sorusunu çözeceğiz ileride. O zaman uç beyin dediğimizde toparlayacak olursak basitçe beş duyu organından gelen iletilerin değerlendirilmesi, İstemli kasların çalışması, zekaya dayalı, bilişe dayalı, bilişsel, duysal yapılara dayalı her şey bizim uç beynimizin görevi olmuş oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ön beyinde ikinci kısmımız ara beynimiz var karşımızda. Ara beyin ile ilgili doğrudan bir bilgi karşınıza çıkmayacak. Ara beynin kısımları sorulacak özellikle.
Hı hı.
Epitalamusumuz, talamusumuz ve hipotalamusumuz burada başlık başlık karşımıza çıkacak.
İlk başlığımız basit, kolay, çok da fazla sorunun sorulmayacağı bir yer epitalamus arkadaşlar. Talamusun hemen arkasında konumlanıyor ve hem talamusla hem de hipotalamusla birlikte iş götürüyor. Epitalamusun uzantısı bir bezimiz var. Biz bu beze epifiz bezi diyoruz. Ve bu bezden melatonin dediğimiz bir hormon salgılanacak ve melatonin hormonu bizim biyolojik saatlerimizin düzenlenmesini sağlayacak. Nedir biyolojik saat dediğimiz saat? İşte dingin olduğumuz saatler vardır, zihnimizin açık olduğu saatler vardır, ezber yapacağımız saatler vardır, sindirim sistemimizin yavaşladığı, karaciğer faaliyetinin arttığı saatler vardır.
Hı hı.
Bu saatlerin tamamının düzenlenmesi melatonin hormonunun görevidir. Geldik talamusa. Buraya birazcık daha dikkat edeceğiz. Burada sınıflandırmalar yapılacak. Biz buraya toplama ve dağılma merkezi diyebiliriz. Hani az önce beş duyu organımın beşinden de aynı anda dolu dolu mesajlar gelmişti ya. Siz de dediniz ki bunların birbirine karışmaması için bu mesajların beynin farklı yerlerine gönderilip oradan cevapların gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi aldığım bu ileti böyle trafiğe çıkmış gibi düşünün. Hepsi bir arada beyne doluştuğunda ister istemez birbirlerinin önüne herhangi bir engel teşkil edebilirler. Haliyle talamus diyor ki ya kardeşim diyor, ne geliyorsa ben onların hepsini şöyle bir toplayayım kendi bünyemde. Gözden gelen oksipitale göndereceksen ben ona yol vereyim diyor. Haliyle gelen iletilerin sınıflandırılması ve ilgili yerlere gönderilmesi talamusun görevi. Talamusu biz e, kargo şirketlerine benzetebiliriz. Yani ilçelerdeki kargolar ana kargo şirketinde toplanır. Oradan dağılacağı merkeze veya araçlara aynen ayrı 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 dağılır.
Lojistik üstü.
O zaman sınıflandırmaların yapıldığı yer talamus.
Tamam.
Ancak talamusa uğramayan bir duyu organımız var ve o kadar çok çıkacak ki sorularda hocam yani artık kusturdular bizi diyeceksiniz. Koku asla buraya uğramıyor. beş duyu organından, dört duyu organından gelen iletilerin tamamı talamusa uğrarken kesinlikle koku talamusa uğramayıp direkt ilgili merkeze gidiyor ve ilgili merkezde biz neyi kokladığımızı algılıyoruz. bir, iki, uyku yanıklık durumunu kontrol edecek. Ve uyku halinde talamusumuz kesinlikle çalışmayacak.
Hı hı.
Talamusun yerini hatırlayalım.
Şey dikkatimi çekti. Beynin tam ortasında lojistik üssü dediğimiz şey zaten nerede yapılır?
Hı hı. Merkezi.
Merkezde yapılır.
Harikasınız.
O yüzden direkt olarak bütün noktalara ulaşımı çok kolay sağlansın diye sanki beynin tam ortasına yerleşmiş.
Merkezde.
Evet.
Evet. Geldik hipotalamusa. Hipotalamusta üç H kuralı dediğimiz bir ifadeyi kullanacağız. Nedir üç H? Hipotalamus, hipofiz bezi, homeostezi. Homeostezi nedir hocam?
Denge.
Basitçe iç denge. Homostezinin korunduğu, hormonal kontrolün sağlandığı, duysal davranışların kontrol edildiği yere biz hipotalamus diyeceğiz. Genellikle beş öncüllü madde üzerinden sorular karşımıza gelir. Güzel de bir yazılı sorusudur. Yine şekil üzerinden baktığımızda beynin enine kesitinde hipotalamusun yerini görebilmiş oluyoruz. Şu bizim için neydi? Bu bizim hipofiz bezimiz.
Hı hı.
Böyle çift loblu beyinde bulunan bir yapıyı görürseniz hipofiz bezidir dersiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Temel görevlerine baktığımızda hipotalamusun kan basıncını ve kalp atış hızını ayarlayacak. Yani Kahve bende çarpıntı yapıyor diyorum mesela. Aslında bunun kontrolü kiminle gerçekleşiyor?
Hipotalamus.
Hipotalamus ile. Vücut ısısının sabit tutulmasını sağlayacak. Üşüdün, titreyeceksin.
Hı hı. Hı hı.
Terledin, vücut ısını optimize ettin. Yani ısınma veya soğuma durumlarında seni tekrardan dengeye ulaştıracak yer neresi?
Hipotalamus.
Hipotalamusun. Susama, idrar oluşturma, elektrolit dengesinin korunması. Bugün canım işte çok da fazla su içmek istemedi. Senin değil aslında. Hipotalamusun buna ihtiyacı olmadı. Ya susadım bir gideyim de su içeyim.
Hı hı.
Kendin için içmiyorsun. Sana o emri kim veriyor aslında?
Hipotalamus.
Hipotalamus veriyor. Çünkü seni dengeye ulaştırmak istiyor. Açlık, tokluk, yeme, içme durumlarının tamamının ayarlanması hipotalamusun görevi. Yani ya öğle vakti geldi, midem gurulduyor, karnım zil çalıyor. Da kim dedi sana bunu?
Hı hı.
Hipotalamus dedi, diyor ki kan şekerin düştü. Öğün vaktin geldi, sen kendini bir e, planlama içerisine sokmuşsun ve bu saatlerde sürekli dışarıdan bir şey alırsın. E, takviye yapman lazım. Hipotalamusun dediğini yapmazsan ne olur? Çok da umurunda değil hipotalamusun. Bu sefer hipotalamus der ki bu tembel yemek yemiyor, karaciğere emir gönderir. Ve karaciğere der ki depolamış olduğun glikojenleri parçala, glikoza çevir ve kan şekerini optimize et.
Hı hı.
Çünkü ne istiyor hipotalamus? Seni bir şekilde dengede tutmak istiyor. Günlük ritimlerin ayarlanmasına yardımcı olacak ve duyu ve davranışların kontrolünü sağlayacak. Yani e, herhangi bir eylem karşısında kaç, dövüş, dur, kal, kalk gibi seni dengeye ulaştıracak kararların verildiği yer hipotalamusumuz olacak.
Yani refleks değil de
Değil. O anda senin e, şöyle bir trafik kazası gerçekleşecek diyelim. Yani anlık bir olayın içerisindesin. O anda senin için allak bullak oluyor zaten. Yani o düş- anlık böyle düşünemediğimiz zamanlar vardır ya.
hmm, şok durumu gibi.
Aynen. Seni dengeye ulaştırıp anlık yapman gereken harekete karar vermene yardımcı oluyor.
Anladım. Anladım.
Vücudumuzda karbonhidrat ve yağ metabolizmasının düzenlenmesini sağlar. Bu ne demek? Sığ kalmasın ifade. Diyelim ki ben inat ettim, zayıflayacağım dedim ve ekmeği falan her şeyi bıraktım. Karbonhidrat vücuduma asla almıyorum dedim. Desem de aslında benim vücudumun da hücrelerimin de karbonhidrata ihtiyacı var. Ee, ben karbonhidrat almıyorum ama dikkat etmeden bol bol yağlı besinlere yöneldim. Hemen hipotalamus diyor ki karbonhidrat var, yağ yok veya tam tersi olabilir. Karbonhidrat var, yağ hiç almıyor bu birey. E ne yapacağız? Bizim yine dengeye ulaşmamız lazım. O zaman biz şu fazla karbonhidratı veya fazla yağı dönüştürelim birbirlerine ve fazlalık olanı bir şekilde vücutta şu halde depolayalım şeklinde bir tasarrufa gidiyor. Bazı özel hormonlar salgılayacak ve salgılamış olduğu bu hormonlar sayesinde de yine bizde bir denge mekanizması oluşturacak. Diyelim ki herhangi bir hormon vücudumda fazla salgılandı. O fazla salgılanan hormonun tepesine vuracak ve miktarını azalt diyecek. Tam tersi bir durum söz konusuysa, az bir hormon varsa o hormonu salgılayan beze de diyecek ki yan gelip yatma, çalışma hızını arttır ve hormonun yapısını dengede tut diyecek.
Şu an.
Şimdi bakalım sorularda karşımıza nasıl gelir bu ifadeler. Hipotalamus ile ilgili olaylarından hangilerini gerçekleştirir demiş.
Açlık tokluk durumunun kontrol edilmesi.
Evet.
Hipotalamusun görevi. Günlük su ihtiyacının belirlenmesi.
Günlük su ihtiyacı, yani su ihtiyacımızı o belirliyor ama günlük bir hesap yapıyor derseniz yani gün içerisindeki su ihtiyacımız değil mi bu?
Aynen öyle. Yine evet.
Tamam, doğru.
Tamam. İdrar oluşturma, denge.
Hı hı. Şimdi günlük su ihtiyacım bugün üç litre su iç gibi bir şey geliyor aklıma da.
Emir vermez ama nihayetinde o üç litreyi vücuduna alman noktasında seni güdüleyecek olan orasıdır.
Gerekiyorsa zorlar. Evet.
Duyu organlarından gelen iletilerin sınıflandırılması, harikasınız.
Yok. Bu talamustu.
Vücut ısısının düzenlenmesi, evet, hipotalamusun görevi ne dedik o zaman?
İç denge hipotalamus. bir iki dört.
bir, iki, dört dedik. Evet, beyin kabuğu zarar gören, yani uç beyni zarar gören bir kuş ile ilgili olaylardan hangisini gerçekleştirebilir diye soruyor.
Hı hı.
İtilirse yürüyebilir.
Doğru.
Havaya atılırsa uçamaz.
Hayır, uçabilir.
Çok güzel. Kedi ve köpekten kaçamaz.
Ee, reflektif bir şey olursa kaçabilir mi? Yok, kaçamaz.
Kaçamaz.
Tehlikeyi de fark edemez zaten.
Evet, fark edemez, harika.
Evet.
Yani kafasına gözüne bir şey de düşecek olsa.
Anladım, doğru. Refleks bir an şeyi düşündüm. Hani refleks devreye girerse bir şeyler harekete geçer mi?
Hı hı. Ama ne, ne lazım?
O tehlikeyi fark edemeyecek zaten.
Dokunmak lazım, belki itmek lazım.
Evet.
Önde, önündeki besini yiyemez. Evet, yiyemez.
Yiyemez, doğru.
O zaman bir, üç, dördü bulmamız lazım şıklarımızda. Evet, hipotalamus ile ilgili yapılmış bir deney sorusu karşımızda. Bir memeli hayvanın hipotalamusunun işlevlerini araştırmak amacıyla aşağıdaki deneyler yapılmış ve belirtilen sonuçlar alınmıştır.
Hı.
Birinci deneyde hipotalamusun bir bölgesi tuz derişimi yüksek bir çözeltiyle uyarıldığında deney hayvanının susuz olmadığı halde çok miktarda su içtiği ve idrar miktarının ise azaldığı saptanmıştır.
Hı hı.
İkinci deneyde hipotalamusun başka bir bölgesine elektrik uyarısı verildiğinde deney hayvanının tok olduğu halde yemeğe devam ettiği saptanmış. Bu iki deneyin bulguları ve bu memeli hayvanda hipotalamusun aşağıdaki görevlerinden hangisinin denetlediği göster, e, gösterilir mi diyor. Göstermez diyor. Neyi denetlememiş veya neyi denetlemiş buna bakın diyor.
Hı hı.
Şimdi e, yemiş yememiş açlık tokluk durumunu denetledi mi?
Evet.
Peki tuz derişimine bağlı olarak daha az idrar oluşturup daha çok su tüketimi yaptı mı?
Evet. Evet.
Bunlar var. Peki tuz diyoruz, su diyoruz, maddeden bahsediyoruz. Bunlar bizim için neyi ifade eder?
Ozmotik basınç.
Ozmatik dengeyi, ozmatik basıncı ifade eder. Demek ki bu dört tane ifadeyle ilgili çalışmalarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada vücut sıcaklığına yönelik herhangi bir eylemimiz oldu mu?
Hayır.
Olmadı. Cevabımız demek ki Adana diyebiliriz.
Tuz ve suya göre vücudun kendini e, korumaya çalışması, dengeye ulaştırmaya çalışması ile ilgili bir açım var.
Hı hı.
Doğru, vücut sıcaklığı gene hipotalamusun görevi değil mi?
Hipotalamusun görevi aslında, evet, yani şöyle zaten e, artık hani A Y T konularında bunu çokça göreceğiz.
Ama buradaki olayın bununla alakası yok.
Aslında verilen şıklara baktığımızda o organın, o yapının, o birimin görevidir. Ama öncüllü sorularda dikkat edeceğimiz husus, ben sana bir parça verdim diyor. Sen bu parça içerisinden benim sana sorduğum şeyi e, bana tekrardan ver diyor.
Evet.
Haliyle düzgün okumalar yapmamız lazım.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sevgili arkadaşlar, beyinle ilgili videolarımız devam edecek.